Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Champions yani Rot-Weiss Essen kariyerimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Birinci bölüm arkadaşlar şu anda yayında. Ee, birinci bölümü görmediyseniz bu ikinci bölümünü attıktan sonra, yani ikinci bölümünü attıktan sonra ikinci bölümünü gördüğünüz zaman birinci bölümü izlemediyseniz direktmen kanalıma girip birinci bölümünde izleyebilirsiniz. Birinci bölümde ne yapmıştık? Buffon'u almıştık. Levya'yı almıştık. Bir sürü oyuncu satmıştık. Haz maç yapmıştık. Van Dijk sakattı. Hazırlık maçı ve bir tane lig maçı. Lig maçında berabere kalmıştık biliyorsanız. Bu videoya e, beş like gelirse, aynen beş like gelirse üçüncü bölümü gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Devam et diyoruz ve oyna. Hadi bakalım. Şu anda e, ligdeki aynen ikinci maçımızı oynuyoruz. Dediğim gibi bu videoya beş like geldiği zaman ikinci bölüm, üçüncü bölümü gelecek. Gol. Yes. Ve yorumlara hangi oyunları oynamamı istediğinizi yazın. Ee, birinci bölümde dedim zaten istediğim oyunları oynadığım zaman sıkılıyorum. Sizin dediğiniz oyunları ben oynamak istiyorum. Tabii sizin dediğiniz oyunları videosunu çekebilirsem. Ee, Çakma Brawl Stars. Arkadaşlar bakın yorumlara yazın. Çakma Brawl Stars'ın ikinci bölümünü sizce çekeyim mi? Hadi bakalım. Bunu yorumlara yazın. Çakma Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekeyim mi? Şimdi aha yeni transferimiz bu arada on dokuz yaşında Levya. Biliyorsunuz bir nokta bir milyonu mu ne almıştık? Hadi be. Vuruş tekrar hayır. Bu arada Meppen'a karşı oynuyoruz. Şu sağ altta da bakın. E, rakip takımların maçlarını görebiliyoruz. Aha gol bu. Yes. Şu haram. Galiba hat-trick yaptı. Bakın sağ alta bakın. Bakın mesela Oldenburg bir gol attı. Orada Saarbrücken bak iki sıfır yaptı. Oradan da rakip takımların kaç gol attığını falan bakabilirsiniz. Bu arada rakip takımların sonuçlarına da bakacağım. Aha gol bu. Şırham. Hat-trick yaptı ya galiba. dört sıfır yaptık bu arada. İlk maçımızı e, berabere bitirmiştik. Bir tane takıma karşı. Bu maçı da galibiyet aldığımız aldık. Yani şu anda aldık sayılıyor. Çünkü baksana dört sıfır yeniyoruz, daha beş sıfır oldu. beş sıfır oldu. Hadi be, beş sıfır olmadı. Şimdi üç puan daha geldi. üç artı bir dört ediyor. Ve ligde üçüncüyüz. Güzel bakın. Heh. Erzgebirge A U E var ya on beşinci iki puan. Onlara karşı yapmıştık. Berabere kalmıştık. Gene berabere kalmışlar.
Uh be. Aa, ama yorgun Fendrik. Fondrik. Ee, hemen bir Zwickau maçını da oynayalım. Bunların santrofor altmış yedilikmiş. Bu maç bizim için zorlu olabilir. Hadi be Royd. Rot-Weiss Essen. Aha. Berk. Çok iyi. Vur Berk. İşte bu. İşte bu. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sekiz dokuz yaşında izleyen çocuklar olursa onlara da e, kaçıncı sınıfa gidiyorlarsa ona göre birinci dönem karnelerini de yorumlara yazabilirsiniz. Acaba sizin karneleriniz nasıl? Benim mesela birinci dönem karnemde takdir aldım. Onları da yoruma yazabilirsiniz. Ben ne? Come for of goal. O ne be? Bir şey ödülü verdi bana ama. Neyse. Dediğim gibi birinci dönem karnelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama yorumlara yazmasanız da olur. Şimdi e, hemen çok iyi be. Güzel. Hadi. Bu arada iki sıfır yeniyoruz ha. Takımımızın gücü. Takımımızın gücü de arkadaşlar yani rakip takımın e, altına bakın. Sol üstte rakip takımın ismi falan yazıyor ya. Onun aşağılarına bakın. Orada da bizim takımın gücü yazıyor bu oyunu bilenler varsa. Bakın. Zwickau bak mesela onun altına güç yazıyor. O bizim takımımızın gücü. Çok yorgunlar. Oha. Çok yorgunlar. Ve zaten maç bitti. Ee, aha şimdi bakıyorum. Victoria Köln. Aga be. Aklıma şey anılar geliyor. Ulan Victoria Köln'le neler yapmıştık. Ronaldo Messi'yi almıştık be. Duygulandım şu anda. Ağlayasım var. Aga be. Keşke onun videosunu size yayınlayabilseydim. Victoria Köln'ün. Gerçekten arkadaşlar öyle bir kadroydu ki. Duygulandım ya. Gerçekten çok duygulandım ya. Aga be. Şu eski anılarım şu anda aklımda. Ya bana ne getir? Hadi bana getir. Bu arada bir orta saha alacağım. Abi bu ne ya? Hep de yaşlılar var. Ya Trendyol öf.
Ya bu tür mesajlar geliyor ya, çıldırıyorum ya ama ya. Kanka sen nesin lan? Sen gel bakayım bize. Nasıl? Aha. Hull City'den yedi yüz dört bine bu kişiyi alıyor. Regan Slater. Kabul etmiyorlar ki adamlar. Ne yapacağız sizle? Hı? Victoria Köln. Hadi be. Oo. Simon Stehli. Ulan bunun bir dakika, ben bunu alayım bir hemen. Şimdi aldım. Bu kaç rating? altmış bir. Abi. Duygulandım. Arkadaşlar Stehli, ben o Ronaldo'nu Messi'yle aldığım kariyerimde bu Stehli tam tamına seksen beş ratingdi. Duygulandım ya. Hemen o zaman Osnabrück maçına atla dedim. Oha, adamlar birinci dakikada attı ya. Abicim bu ne ya? Yedinciliğe düştük. Ben Victoria Köln'le maç yapmak istemiyorum. Aha. Kanka sen buradan atarsın. Yes! Bu arada arkadaşlar ilk videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın bu videoya. beş like geldiği zaman üçüncü bölümü gelecek. birinci bölümüne de beş like atmayı unutmayın. Ee, şu anda ben ikinci bölümünü çekiyorum ama o video üç veya dört like olduğu zaman atarım veya iki veya şimdi de atabilirim direkt bu videoyu çektikten sonra. Öyle yani. Oha. Ve bu arada arkadaşlar YouTube Short'ta da yeni videolar şu anda yayında. Güzel videolar çektim. Ee, dinozor kartlarıyla Ulan Hayat çektim. Ulan Hayat, nakit ananın babasız yavrum. İyi ki doğdum Muzaffer. Bir de Muzaffer demiyor, Muzafir. F I I R, Fir diyor. Ee, o videoları da izleyebilirsiniz. Şu anda attığım Soccer Champions, Rot-Weiss Essen kariyerimizin birinci bölümünde izleyebilirsiniz. Hatta o birinci bölümünün e, altına sonunda B yazdım. Çünkü gerçekten uzun çabalar verdim. En sonunda çekebildim birinci bölümünü. Mobizen'den çekiyorum ben bunu ve şu anda bile dokuz dakika oldu. Olmadı ama şimdi olacak. Ona Hollanda mı lan bu? bin sekiz yüz altmış München'miş. Baksana Hollanda'ya benziyor. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Videomu hatta dur bir maç daha, şunu da şu maçı da bir yapayım. Öyle de videoyu bitiririz. Belki on dakika olur.
Abi ya Lev ya. Bu arada Leiva'ymış. Ley. Leiva aynı. Niye sakatlanıyorsun? Hadi lan Stehli. Hadi be Stehli. Van Dijk. Golo. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu arada arkadaşlar Emir Promen Rüzgar'ın Rüzgar oyun Rüzgar'ın oyun dünyası ve Rüzgar Dünyası kanallarına abone olabilirsiniz. Emir Promen kanalında YouTube Short'ta şu anda Part bir, Part iki, Part üç videoları varmış. Direksiyon yapmış böyle, telefonu işte oraya koyup oyun oynayacakmış. Part dördünde oyun oynayacakmış. Gerçekten Emir onun için ne tür çabalar verdi ben de bilmiyorum. Part dördünü attım bilmiyorum. Part birini, ikisini, üçünü izledim. Daha devamını izlemedim. Part dördünü attım mı bilmiyorum hiç. Yani Rüzgar'ın kanallarına bakmıyorum hiç. Yani Rüzgar'ın oyun dünyası için video atıyor mu, atmıyor mu? Rüzgar Dünyası elli dokuz aboneli var ya, o kanala da bir tane YouTube Short videosu atmış. Onu gördüm. Arada bir e, arkadaşlarımın da kanallarına bakıyorum. Ne tür videolar atmış, aboneleri kaç. Sonra işte kaç like almış, kaç izlenme, nasıl bir video çekmiş. Ben de bu oyunun aynısını çekeyim mi diye o tür şeyler yapıyorum. Evet, hala ligde üçüncüyüz. Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu videoya beş like geldiği zaman üçüncü bölümü gelecek. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.